Saygıdeğer izleyici, sınıfı orta tank ama kendisi ağır tanktan çok fazla farkı olmayan bir tank. E elli M bu videodaki ilk konuğumuz. Kendisiyle güzel maçlarımız var. Kanalda bayağı aslında wot videosu var. Eski videolara da bakabilirsiniz. E elli M'de çok özel anlarımız da oldu. Ve özel bir kamuflaja da sahibiz. Kendisiyle şimdi istiyoruz ki rakibi biçelim. Bakalım neler olacak. Hatta bu haritada bir arkadaşımızla çok güzel bir oyunumuz olmuştu. Günün sonunda, maçın sonunda harika bir RAM hasarım vardı Progetto'ya. Adam yok oldu saniyede. Bu çok güçlü bir tank. Ağırlığı fazla, zırhı iyi. Böyle bir hücum yaptığı anda hızlı bir şekilde rakibin üstüne çullandığı anda çok büyük bir hasar vurabiliyor. O yüzden işte ağır tank gibi bile kullanabiliyorsun. Zaten zırhı itibariyle ağır tank gibi de oynayabiliyor. Ama bir orta tank gibi de oynuyor. Çevikliği de var yani. Her şeyi var tankın. Çok fonksiyonlu. Burada biri var mı acaba? Bu tankı görürler aslında. Biraz yaptık ama benim kadar hızlı oraya gelmemiş olabilir. Gelecek adam. Şimdi bakıyoruz Fako arkadaşlarımıza. Bu bir cap maçı. Muhakkak birilerinin burayı zorlamasını bekliyoruz. Bu tarafa kimsenin gelmemesi de üzücü. Herkes yukarıda birbirini kesme derdinde. Bir iki oyuncu şuraya gelse at bir anda bambaşka bir noktaya bile gidebilir. T V P arka tarafta bekliyor. Hmm. Haritaya baktığımızda evet. Tahmin ettim oradan birinin geleceğini. Şimdi şu aşağıya gidelim. Grill var. Görünmeyen T N H var. Şimdi benim spotum ne kadardı bilmiyorum bu tankla. Hiç bakmadım. Çalının arkasına saklanıp görebilir miyiz? Bir insan evlatlarını. Şöyle bir geliyorum. Biraz büyük de bir tank kendileri. Şöyle geldik. Bu ne? Bu başka bir yerde. Burayı göremiyoruz. Güzel. Gayet güzel. Bu Conway ta başka bir kıtada. Anladık. F on falan hepsi şeyde mi? Şurada bekliyor galiba. Şimdi şuraya doğru gitmeye çalışalım. Gel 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 gel. Ah. E yetmiş beş yok. O benim gördüğüm değil.
Biraz da böyle gidelim. Oyuncu arıyoruz. Oyuncu. Oyuncu var mıdır burada? Evet, bir tane geliyor şimdi. Aradan girmez mi ben? Yapma ya. O başka bir yerde yalnız. Tam olarak düşündüğüm yerde değil, bu düşündüğüm yerde. Güzel. Burada yalnız enteresan lag falan olmadı. Ya da bilmiyorum. İyi denk getirdik mermi atarken. Sen öyle gel, aferin Kranwagen, aferin. Heat'i yükledi, bekliyor şimdi birkaç tane mermi saplayacağım diye de. Evet. Bu da palet olsaydı ne iyi olurdu. Kaçacak şimdi oradan. Evet, kaçtı. <laughs> Yok, kaçamadı. <laughs> Abi niye zorluyorsun? Canım abicim. Yani tuhafsın gerçekten. Ama şey o biraz da. Bende de oluyor. Birçok oyuncuda da oluyor. Ya en kralında bile oluyor. O mermi yedi ya. Ulan benim bunu vurmam lazım diye bir insan psikolojisi işte. Daha da zorluyor. Olmayacak şeyi daha da zorluyor ve ölüyor. Bir tane mermi sıkmak için. Böyle bir olay. Şimdi yine bir pozisyon değişikliği. Orta tankta oynamanın zevki bu saygıdeğer izleyici. Sürekli böyle pozisyon değiştirebiliyorsun. Bunu gerçekleştireceğiz. Elden geldiğince. Şimdi Conway ve T V P'nin yerini gördük. Ee, bana yardım gelse aslında burayı çok rahat biçeriz. Hazır adamlar burada değilken. Progetto'ya ama işte ya burada şey sıkıntısı var. İki kişiler abi burada. Bak T N H burada işte. O sıkıntı. Yoksa ben Progetto'nun üstüne çullanıp kaçardım buradan. Grill geldi bu arada. Abi iyi de yani zamanlamana saygılar sunayım. Progetto'yu umarım vurursun. Öbürünü vurdu. Dur ben şuna dalıyorum o zaman. <laughs> İşte eylem. <laughs> Size söylediğimi yaptım en azından. Yine Progetto bu arada. Çok enteresan. Hünkârım bu Progetto düşmanlığınızın sebebi nedir? Aslında severim kendisini. Ama burada rakibiz. O da gitti. Dokunduğum her kişi ölüyor. Gördüğünüz üzere. E yetmiş beşe böyle bir şey yapamayız yalnız. O o o o o. O o o o o. Bu E yetmiş beş bana mı bakıyor? Hayır. Ee, ama bakmayacağı anlamına gelmese de yine de şunu yapabiliriz. Conway buradan dönüp beni vurmaya gelebilir. Peki bana yardım var mı? B Z geldi. Güzel.
Aha, palet yemedi. Bak işte mesela gördünüz mü? Bunu yani çok rahat palet vurabilmem lazım ama işte lag'tan dolayı vuramıyorum arkadaşlar. <laughs> Yani ne yapayım şimdi? Ne diyeyim abi? Hayret bir şey. Geç birader sen önden. Aa, lan ya dur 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 döndüremiyorum tankı. Lan oğlum. <laughs> Ya. Oğlum tankı döndürecektim. İşte böyle de şeyler yaşatıyor bana bak. Hünkârım hünkârım al. Hayret bir şey ya. Bunun isabeti çok iyidir. Yani bir leopar kadar olmasa da leopara yakındır isabeti. Gayet iyi. Oğlum bir vurmasaydın da ben onu yok etseydim. Alçak. dört bin sekiz yüz hasar vurmuşuz. Biraz daha vursaydık. Gördünüz değil mi? Nasıl bir dominasyon. E elli M'i seviyoruz. Güzel tank. Önceki videolarımda da söylemiştim E elli M'le oynarken. İnsanlar sevmiyor. Tabii haklı gerekçeleri vardır. Ama benim çok hoşuma gidiyor bu tank. Çünkü yeri geldi mi böyle hücum yapıyorsun. O bir sinir patlaması oluyor ya. Dalıyorsun adama. Müthiş bir RAM hasarı diyorlar buna. Onu yapabiliyorsun. Veya D P M'ini konuşturabiliyorsun. Veya zırhını koruyabiliyorsun, kullanabiliyorsun gibi birçok özelliği var bu tankın. Her şeyi yapabiliyor ama her şeyde çok iyi değil de yani bir yandan da haksızlık şimdi bak. Geliyor. Bir dakika. Güncelle artık alçak. Şimdi bak. Bu arkadaşın isabeti sıfır nokta yirmi altı abi. sıfır nokta yirmi altı. yüz metrede dağılım. Bu oyundaki en iyi isabete sahip Leopard'ın az önce oynadık işte. sıfır nokta yirmi dört. Ki bu da şey herhalde. Ben ha bir de bak bunda şey yok. Bunda var, bunda yok. Dağılım. Bunun topu tabii daha az vuruyor. üç yüz doksan, o dört yüz yirmi idi galiba. Evet. Öyle bir durum var. Deliciliği bir de daha iyidir ama bunda heat var. Unutmayın. üç yüz otuz deliyor. Ee, velhasıl yani isabeti o kadar iyi olmasa da, Leopard gibi olmasa da, öyle görünse de gayet iyi. Ne diyeyim abi, ağır tank gibi adam. Hayvan gidiyor. Bir de bu şey bağlantı sorunum olmasa çok güzel olacak işte. Oradan çok rahat palet alıp gideceğim adam, atamıyorum. Tuhaf bir şeyler oluyor.